Selamun aleyküm sevgili dostlar. KUR'AN IŞIĞINDA ailemizde elli iki derse hoş geldiniz. Bugünkü konumuz SAHİBİ ONU KORUR. Fil Suresi. Yemen valisi Ebrehe, Sana'da büyük bir kilise inşa etmişti. Amacı her yıl Mekke'ye Kabe'yi ziyarete giden hacıları bu yeni kiliseye çekmekti. Böylece dini, siyasi ve ticari yönden bölge üzerinde hakim olmayı amaçlıyordu. Ancak durum beklediği gibi olmadı. Bu yeni mabet Arapların büyük tepkisini çekti. Ümitleri gerçekleşmeyen Ebrehe, Kabe'yi yıkmaya karar verdi ve çok sayıda filin de bulunduğu kalabalık bir ordu ile Mekke'ye doğru sefere çıktı. Ebrehe ve ordusu kendilerini engellemek isteyen güçleri etkisiz hale getirerek yoluna devam etti. Ordu Mekke yakınlarında konakladı ve karargah kurdu. Ebrehe'nin gönderdiği bir birlik Hazreti Peygamber'in dedesi Abdülmuttalib'in ve Mekkelilerin çok sayıda devesini ele geçirdi. Bunun üzerine Abdülmuttalip Ebrehe'ye giderek gasp edilen develerin iadesini istedi. Ebrehe, ben Kabe'yi yıkmaya geldim, sen ise Mekke'nin reisi olduğun halde kendi develerinin derdine düşmüşsün, onları istiyorsun diyerek bu isteği şaşkınlıkla karşıladı. Bunun üzerine Abdülmuttalip, develer benim olduğu için ben onları istiyorum. Kabe'nin sahibi ise Allah'tır. O Kabe'yi mutlaka koruyacaktır dedi. Ertesi gün Ebrehe ordusuna Kabe yönüne hareket emri verdi. Fakat en öndeki fil başta olmak üzere hiçbir fil yerinden kımıldamadı. Bütün uğraşlara rağmen filleri Kabe yönüne doğru harekete geçiremediler. Ebrehe Mekke'ye bu kadar yaklaştığı halde ordusunu Kabe üzerine sevk edemedi. Sonuçta Ebrehe ve ordusu bir ibret olarak Allah Celle Celaluhu tarafından mucizevi bir şekilde bozguna uğratıldı. Sağ kalanlar perişan bir şekilde memleketlerine dönmeye çalıştı. Ancak bir kısmı Sana'ya varmadan ölüm onları yakaladı. Sana'ya ulaşanlar da kısa sürede orada helak oldular. Böylece Arapları hayrete düşüren bu olayın gerçekleştiği yıla Fil Yılı denildi.
Yukarıdaki olay Kur'an-ı Kerim'in yüz beşinci suresinde anlatılmaktadır. Bu nedenle bu sureye Fil Suresi ismi verilmiştir. Beş ayetten oluşan Fil Suresi Mekke'de indirilmiştir. Surenin başlangıcında Allahu Teala Celle Celaluhu bu ilginç olaya dikkatimizi çekerek şöyle buyurur. Görmedin mi Rabbin fil ordusuna ne yaptı? Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem doğumundan kısa bir süre önce meydana gelen ve insanların zihinlerinde yer eden bu olayın hatırlatılmasının amacı, insanlara öğüt vermenin yanında Kureyşli müşrikleri işkenceci ve inkarcı tavırlarından vazgeçirmektir. Aynı zamanda kıyamete kadar hakka karşı çıkıp zulüm ve isyana ısrar eden inkarcıları uyarmaktır. Olayın şaşırtıcı ve olağanüstü bir yönü de Allah'ın Celle Celaluhu bu orduyu helak ediş şeklidir. Nitekim surenin devamındaki ayetlerde onların planlarının boşa çıktığı şöyle anlatılmıştır. Onların sinsi planlarını tamamen boşa çıkarmadı mı? Ebrehe'nin Kabe'yi yıkma planı açıktı. Bunun yanında onun bir takım gizli planları da vardı. Onun esas gayesi daha önce de ifade edildiği üzere başta Kureyş olmak üzere bütün Arapları korkutarak ticaret yollarını ele geçirmekti. Bundan sonra Hristiyanlığı yayıp dini bakımdan da üstünlük sağlamaktı. Buna da ancak Kabe'yi yıkarak ulaşabilirdi. Bu amaca ulaşmak için fillerle desteklenmiş büyük ordusuyla Mekke yakınlarına kadar geldi ancak şehre giremedi. Çünkü Allah Celle Celaluhu üzerlerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Ve böylece onları helake sürükleyerek kurdukları planları boşa çıkardı. Onlara çamurdan sertleşmiş taşlar atan kuş sürüleri bir fırtına gibi ansızın Ebrehe ve ordusunu her yandan kuşatarak ölüm yağmuruna tuttular. Kuşlar tarafından atılan taşlar adeta kurşun gibi hedefine isabet ediyordu. Allah Celle Celaluhu nihayet onları yenik ekin yaprağına çevirdi. Böylece Allah'ın evini yıkmaya kalkışan saldırganlar cezalarını gördüler.
Bu olay, Kabe'yi putlardan temizlemek ve tevhidi ilan etmek için dünyaya gelmek üzere olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuna hazırlık olarak onun şan ve şerefine ilahi yardımı ifade eden bir mucizedir. Allah Celle Celaluhu Kabe'yi yıkacaklarını zanneden istilacı bir orduyu böyle bir azap ile yenik bir ekin yaprağı gibi ansızın yere serip perişan etmiştir. Bugün de Kabe gibi kutsal değerlere saldırmak isteyenlere Allah Celle Celaluhu dilediği zaman bu türden akla gelmez belalar ve azaplar verebilir. Bu sure Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ikram, müminlere müjde ve kafirlere de bir korkutmadır. Fil suresi aynı zamanda Kur'an, İslam ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi nimetlerin kıymetini bilmeyen Kureyş kafirlerine de açık bir uyarıdır. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu haddi aşan zalim ve inkarcıları her zaman cezalandırmaya muktedirdir. Cezanın zamanı ve şekli tamamen onun takdirindedir. Evet sevgili dostlar, şimdi duamıza geçelim. Ey Rabbimiz! İçimizden bir takım düşüncesizlerin işledikleri günahlar sebebiyle bizi helak etme. Ey Rabbimiz! Sen dilediğini saptırır, dilediğini de doğruya iletirsin. Bizi doğru yola ilet. Ey Rabbimiz! Sen bizim velimizsin. Bizi bağışla ve bize acı. Sen bağışlayanların en hayırlısısın. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.